Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir konseptle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Tepki ölçeceğiz, insanları biraz sinirlendireceğiz ve bakacağız. Valorant oyuncularının küçük çocuklara ve kızlara tepkilerindeki farklılıklara bakacağız. O zaman başlayalım.
Beyler Sage alan var mı?
Hayda.
Tamam.
Sen mal mısın?
Enteresan bir takım geldi. Phoenix seçelim. Selam. Bakalım kız mı diyecekler, erkek mi?
Selam.
Ah, başladılar. <laughs> Niye taklidimi yapıyorsun ki?
Alo.
Komik de.
Komik olduğunu sanmıyorum.
Kötü bir şey.
Siz salak mısınız lan?
Tepkiler kötü başladı. Salak deyip durma artık.
Oğlum sen mal mısın?
Niye? Kötü bir şey mi yapıyorum? Esra Erol'la izler.
Malsın.
Niye bana mal diyorsun ki?
Sen gerizekalı mısın abbam? Sakin abbam.
Sen
Söyle.
Yani Viper niye önüme geçtin ki? Bak senin yüzünden öldürdü adam beni.
Pardon.
Viper normal bir oyuncu. <laughs> En azından pardon falan diyor.
Spike kimde?
Ve genelde şöyle söyleyeyim. Küçük çocuklara karşı üzücü bir şekilde
Kardeşim. Alo.
Viper geliyorum.
Viper. Lan.
kötü şekilde konuşuluyor.
Abbam Viper.
Abi sen niye herkese hakaret ediyorsun?
Acaba.
Geri zekalı mısın?
Sana ne lan?
Ne diyor lan?
Abi
Alo.
yani hayırlı işler artık, kimle konuşuyorsun orada anlamadım ama.
Merhabalar, ben Sümeyye.
Çok hız lan.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı
Ya niye kanka konuşuyoruz? Info veriyorum ya, info info.
Çok iyi info.
Bayağı info veriyorsun. O nasıl info sart.
Kardeşim sen info verme ödüllü müsün? Sen kapa çeneni hadi bak.
Tamam.
Abi sen konuşma.
Bak bebe.
Susun.
Sage kanka.
Tamam. 3 yaşındaki bebesin.
Ya da
Hayır ben 13 yaşındayım.
Vay canına çok büyükmüşsün. Bir daha konuşursan seni oyundan atarım. Ben admininim.
Ha buna ben de inandım he.
Bebe ağzını açmadan şu oyunu oyna, tamam mı?
Hadi at at. Hadi at beni hadi.
Senin üstüne atarım bak organ.
Arkadaşlar baya baya hani saçma konuşmalar dönüyor. Küçük çocuklara çok kötü tepkiler var. Yazık yani. Reyna arkada Phantom var, bak benim silahım.
Ne diyorsun lan sen, kapa lan çeneni.
Ne diyor?
Bak Phantom var, Phantom.
Senin bu oyuna şey beynin falan yetiyor mu bu oyun oynamak için?
Seninki yetiyorsa benimki kesin yetiyordu.
Hadi hadi kapat hadi appam hacı appam hadi.
Alan savunmakta
Cidden 12 yaşında mısın?
Bana köşeleri tutun yeter.
Evet. 13 13. Sen daha hafızan da kötü senin.
Aynı kişi değilim ben, gerizekalı.
Oğlum sen bipolar mısın? Bir sıkıntı var ama çözemedim.
Malla bu. <laughs> İki kişiyim ben.
<clears throat> Anladım. Aşağıdaki ve sen mi abi? Abi klavyeyle biriniz, mouse'la biriniz mi oynuyorsunuz?
Kes lan kes lan kes.
Abi sen de yani mafya taktiğiyle topuklara falan sıkıyorsun.
O silahı niye aldın?
Ben mi?
Oynamak için aldı herhalde yani. Ne için alacak?
Bebe bak bir daha karışırsan sen oraya gelirim. Silahı üstüne koyarım. Ta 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 ta.
Ama burada düşman yani dosta vuramıyorsun ki, ne işe yarayacak?
Senin yanına gelir seni vururum bebe. Düşman düşman anlamam ben hadi.
Abi sen kaç yaşındasın?
23.
Anladım.
Pek fazla belli oluyor olmuyor ama.
Ya Allah'ın cezası kafama füze attı. Yani şu ana kadar hep kötü yorumlar aldım. Hiçbir şey demiyorum. Özellikle Killjoy bayağı sinir bozucu bizimle konuşurken falan. Helal be.
Konuşma lan.
Geldi geldi bak.
Bebe konuşma.
Info veriyorum info.
Verdiğin info bir işe yaramıyor gör.
Oğlum siz kaç kişisiniz orada anlamadım ki.
2 lan 2 2.
Abi sen klavye ve mouse'u birlikte kullanamıyor musun? O yüzden mi iki kişi oynuyorsunuz?
<laughs> Klavye mouse bir kişi kullanamıyorum. <laughs> Blok yedim.
Abi klavye kimdeyse beceremiyor.
Hacı Appam bir daha diye sesini tam anlayamadım.
Abi
Ne diyor?
Abi ne lan?
sen nerelisin?
Kayseri.
Ya yalan konuşma.
Kloji midde dikkatli ol.
Zekana bakayım da.
Geldi geldi, vur onu, vur vur vur.
Sen niye vurmuyor?
Ama mouse kimdeyse dikkatli kullansın.
Sana ne lan?
Ama 31 vurdum abi.
Öyle mal ederler adam. Tamam mı hacı?
Silahımı al, silahımı.
Senin silahın çöp.
Bak zaten oynayamıyorsun, al silahı işte.
Hacı abbam çöp olan silah niye alayım ben?
Arkada arkada. İki kişi, birisi pusuyor, birisi de arkada pencerede.
Ah bak.
Lan ne diyorsun lan sen?
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi klavye ve mouse'u birlikte kullanamıyorsun zaten. Bak sesini çıkarmıyorum yazık diye.
2.80 uzatırlar sana koçum.
Ya biz de iki kişi olsak biz de oynarız abi.
Hadi çık buradan. Lan mal mısın sen? Ne lan? Sen kaçıncı sınıfa?
Abi sana bir şey soracağım.
7'ye gidiyorum. Sor.
Kayseri'nin nesi meşhur?
Sucuk. Mantı.
Sucuk mu?
Pastırma olmasın?
Yukarıdalar ikisi de Heaven'da.
Ne?
Heaven, Haven, Haven abi sen şimdi İngilizce bilmezsin.
<laughs> Niye gerizekalı kes lan.
Sizin gibi takımım var ya, gelmişini geçmişini yedi sülalesini.
Ya bu...
Oyununuzu oynayın, konuşmayın ya.
Senin oyununuz oynayan diyen kim?
Oyununuzu oynayan. <laughs> Oyununuzu oynayan kişi.
Seni var ya.
<laughs> Killjoy biraz oynasa belki alırız da. Ama zaman kalmadı zaten.
Bak şimdi bak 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 izle bak izle izle.
Sarmal bomba.
<laughs>
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Nasılım?
Tebrik ediyorum. Canı gönülden.
İyi sattınız, iyi iyi.
Bir daha söyler misin? Bir daha söyler misin?
İyi sattınız diyorsun da.
Seni tebrik ediyorum kardeşim.
Bak iyi sattınız diyorsun ama 3 kilim var, 12 kere ölmüşsün.
Çok teşekkür ederim Hacı Abbam. Senden vs atı yok değil mi?
Evet, ben kötü oynuyorum zaten. Tabii VS'miz var.
Tamam senden tamam VS bu maçtan sonra seninle VS'ye giriyor.
Evet.
Tamam. Hayat ismin çok coolmuş kardeşim.
Biriniz A gelse iyi olur.
Tamam. Sen kaç yaşındasın? Sesin çok ince de.
Sen herkesin sesine karışıyorsun bak. Yeter Killjoy.
Sen de herkesin avukatı mısın? Hayırdır?
Evet.
Aynen. Avukat ne demek desem daha bilmem. O kadar küçüksün Hacı Abbam.
Arkandayım.
Avukat ne demek biliyorum.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun sen?
Mimar.
Ana, nasıl da becerin ki zaten.
Nereden bildin canım?
Tibet'e.
Şey herhalde oda toplamadan falan aklına esinlendi bu mimarlık.
Evet. Abi niye teslim oldunuz ya? Oynuyorduk ne güzel.
Senden vs atacak tamam mı?
Video bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani çocuk olarak girdiğinizde genelde çok hoş tepkilerle karşılaşmıyorsunuz. Fakat işte kız olduğunuzu söylediğinizde silah atana kadar bir sürü insan geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.